Konser vermek için İstanbul Esma Sultan Yalısı'na gelen cazın ünlü isminin bu davranışı herkesten büyük takdir topladı. otuz yıl aradan sonra Randy Crawford'la aynı sahnede buluşan efsane isim Joe Sample Trio, konsere başladığı andan itibaren tempoyu hiç düşürmedi. Konserde coşkunun en üst seviyeye ulaştığı noktada herkesi şok eden bir şey oldu. Ezan okunmaya başladığında ünlü cazcı durdu ve büyük bir saygı göstererek konsere ara verdi. Hayatında belki de ilk kez duyduğu bu sesi büyük bir hayranlıkla dinleyen trio, ezan bitene kadar konserine başlamadı. Sanatçı ezanın bitmesinin ardından konserine kaldığı yerden devam etti. Konserin en dikkat çeken bölümü, ünlü cazcının ezandan etkilenerek gösterdiği saygı oldu.
Ezan, hadi ezan.
Görüntüler Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin toplantısından. Katılımcılar başörtüsüne ve dine bakışlarını anlatıyorlar. Konuşmacı evinin yakınındaki camiden gelen ezan ve Kur'an sesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor.
Ee, ezan, hadi ezan. Ama bir de on bir civarında Kur'an okutulmaya başlandı artık ve her gün.
C H P Milletvekili Necla Arat'ın da katıldığı toplantıda konuşmacılar başörtüsüne şiddetle karşı çıkıyor. Fetvayı da kendileri